Herkese merhaba arkadaşlar. 21-22 Mayıs İddaa tahminlerinden hepinize merhaba. Videoyu bununla, fotoğrafla açmak istedim ben. Zaten bir önceki videomda size bahsetmiştim. Bir WhatsApp grubu kurduk arkadaşlar. Şu an yaklaşık 60 kişiye yakın kişi var. Hepsi zaten kendi kitlemiz. Bu WhatsApp grubu kurmamızın amaçlarından bir tanesi arkadaşlar, Instagram hikayelerinden canlı maçlar oluyor. Özellikle bunu canlı için kurduk arkadaşlar. Canlıdan oynayan arkadaşları bekleriz. Canlı için açtık. Instagram hikayelerinden canlıdan maç takip edince direkt ulaşmıyordu. Bir de fikir alışverişi yapmakta anca özelden oluyordu. Böyle bir grup kurduk. Zaten bunu sizler istiyordunuz. Instagram'dan isteyenler vardı uzun zamandır. Biz de böyle bir grup kurduk. Leverkusen maçıyla başlamıştık. Estonya Ligi'nden maç vermedik. Kaliteli maçlara bekliyoruz dediğim gibi. Bu maça da 0'dan 2 verdik. Hatta ilk yarı 1-1, ben gördüğünüz üzere biraz şımarmışım burada. Maçın ilk yarı, maç sonu skorun her şeyini bilmişiz. Şunu söylemek istiyorum. Zaten arkadaşlar olacaktır. Şöyle birkaç bir şey göstermek istiyorum size. WhatsApp grubundan zaten analizlerimi ben Bate Borisov maçı için videosunu çekmemiştim. Tek maç diye videosunu çekmek istemedim. Açıkçası üşendim. Bir de grupta alım işiyle uğraşıyordum. Ondan dolayı videosunu çekmemiştim. Sadece grupta vermiştik. Hem KG var hem Bate Borisov gibi tahmin yöneldik ki bu maçtan herkes kazandığını düşünüyorum. Grupta ciddi anlamda kazanmayan kardeşlerimiz kalmadı, abilerimiz kalmadı diyelim. Asıl amacımız arkadaşlar, şunu da şöyle göstereyim tekrardan. Biz grupta ben analizleri yapıyorum. Grubu da sadece yöneticiler konuşabiliyorum. Sizler konuşamıyorsunuz çoğu zaman. Ben analizleri yapıp istatistikleri atınca bu maçlar hakkında kendi aramızda da fikir alışverişi yaparaktan en doğru seçimi oynamaya, hep birlikte kazanmaya çalışıyoruz. Özellikle bugün Bate Borisov maçında canlıdan ciddi anlamda çok güzel miktarlar kazandık. Hepinizi bu yüzden beklerim. İletişim arkadaşlar Instagram Kangal Tips şeklinden bize buradan iletişim kurabilirsiniz. Herkese cevap vermeye çalışıyoruz bugünlerdeki yoğun bir şekilde gruba alımlarımız devam ediyor. Onun haricinde YouTube'dan da maç vermeye devam arkadaşlar. Aynı eskisi gibi. Ben yine analizlerimi yapacağım, vereceğim. Sadece grubun amacı biraz daha canlıdan fikir alışverişi yapmak ve canlı maçlara daha çabuk iletişim kurup oynayabilmek. Bunu söyledikten sonra Neman maçıyla başlıyorum arkadaşlar. 21'inde Neman maçı var. Yine bu maçı canlıdan takip edeceğiz. Baktığımız zaman ev sahibine oran 2.65, beraberle 2.60, MS2 ise 2.15 bir şekil oran vermişler. Bate Borisov kazandı arkadaşlar bugün. 22 puanda liderliği sürdürüyor ve arasında 4 puan fark var. Torpedo uzun zamandır sanırım 6 maçtır mağlup olmuyor. Aynen 6 maçtır mağlup olmuyor. İyi bir şekilde ilerliyor. Deplasmanı biraz zayıf. En son 5-2'lik bir galibiyeti var. Onun dışında sanırım deplasmanda mağlubiyeti var. Tek mağlubiyeti deplasmanda. 0-0'lık bir berabere kalmışlığı var Bate Borisov'la. En son da Sılvarya ile da berabere kaldı. 0-0 gol bulamadı. Ama Şunu söylemek istiyorum Torpedo adına. Torpedo'da asıl mevzu arkadaşlar savunmadır. Torpedo takımı savunmasıyla öne çıkan bir takım olduğunu ben söyleyebilirim. Hücum hattında da iki tane oyuncusu isimlerini de vereyim. Lipe Veloso ve Gabriel Ramos hücumdaki etkili ayakları Torpedo takımında. Özellikle Brezilyalı Veloso arkadaşlar sanırım Brezilyalı olacaktı. Son zamanlarda gerçekten bireysel performansını arttırdı. Maçlarda damgasını vuruyor diyebilirim. Torpedo takımı adına ki Belarus'u da uzun zamandır takip ediyoruz. Yani koronadan dolayı bir Belarus oynuyorduk. Bu takımlara da biraz hakim olduğumu söyleyebilirim arkadaşlar. Neman takımına baktığımız zaman Neman zaten kendi evinde gayet başarılı bir şekilde gol bulmadığı maç yok arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Kendi evinde gol bulan bir takım. Neman'ın arkadaşlar totalde 8 puanı var. Sanırım 8 puan olması lazım Neman'ın aynen. 14. sırada 8 puanı var. 7 puanını kendi iç sahada oynadığı maçlarda aldı. Son iki maçtır da arkadaşlar mağlup oluyor. En son maç arkadaşlar koronavirüs şüphesinden dolayı oyuncularda Mis takımından sanırsam koronavirüs sebebinden dolayı ertelendi. Bu zamanda en son geçen hafta maç oynamadı işte. Bu zamanda biraz moral motivasyon açısından moral bulduklarını düşünüyorum. Bu maçta bir gol atacaklarını düşünüyorum en azından. O yüzden değerlendirmek en mantıklısıdır diye düşünüyorum. Aynı şekilde ben Torpedo takımının da bir gol bulabileceğini düşünüyorum. O yüzden bu maça tahminim KG var. Oranı da 1.80'di. Hala aynı. Oran 1.80. Oran yüksek değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Bu maçta ben herkese başarılar dilemek istiyorum. Bu maç hakkında biraz daha konuşmak gerekirse şunu söyleyeyim. Dış sahada Torpedo takımı aldığım notlara göre 6 tane gol atmış, 4 tane gol yemiş. Toplamda 18 puanı var. Bu 18 puanının sadece 8 puanını deplasmanda almış. Deplasmanda da iyi mücadele veriyor diyebiliriz açıkçası. Çok fazla gol olacağını sanmıyorum açıkçası. Bir KG var olacağını düşünüyorum. O yüzden KG var oynamak isteyenler KG var oynayabilirler. Bu maçı. Geçelim 22 Mayıs İddaa tahminlerinde. İlk maçımız Hertha Berlin maçı arkadaşlar. Şimdi Hertha Berlin en son güzel bir başlangıç yaptı. 3-0'lık galip geldi arkadaşlar. Maçı takip ettiyseniz kimle oynadığını unuttum. Şöyle baktığımız zaman aynen Hoffenheim'e karşı 3-0'lık galip geldi. Koronavirüsten sonra Bundesliga ile güzel bir açılış yaptık. Açıkçası takımlarda beklentiler biraz düşmüştü ama çok fazla oynama olmadığını söyleyebilirim. Ev sahibine 2.05 oran var. Beraberlikte 2.90, MS2 ise 2.70. Şimdi arkadaşlar baktım ben ev sahibine güzel oran vermişler. Bu oran düşecektir ki ev sahibine girenlerin oranı fazla arkadaşlar. Bu maçta Bundesliga önümüzde Bundesliga var. Bu maça MS1 olaraktan çok fazla girdiğini gördüm. O yüzden ben açıkçası MS1 de oynayabilirsiniz ki oran düşecektir düşünüyorum. Ama ben biraz da biraz patlama durumu olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bir Dortmund'a çok oynamışlar. Bir de Hertha Berlin'e. Dortmund zaten gelecektir diye düşünüyorum. Ben onun analizini ayrıca yapacağım. Hertha Berlin'de dediğim gibi geçen hafta Leipzig'i patlattılar. Mesela bu hafta da patlamaya müsait bir maç. Yine 1-1'lik bir skor bitebilir diye düşünüyorum. Bu yüzden gol var şeklinde 2-3 gol oynamanızı öneririm. 1.70 oranı var. Zaten Hertha Berlin'e baktığımız zaman kendi evindeki oynadığı maçlara baktığımız zaman genelde 1 gol veya 2 gol ortalamasıyla oynayan bir takım kendi evinde. O yüzden çok fazla bir sıkıntıya gireceğini düşünmüyorum ve son maçta gerçekten Hoffenheim'e karşı iyi başladı. 3-0'lık galip geldi. Bu maçta da ben galip geleceğinden ziyade tahmini 2-3 gol olacağını düşünüyorum totalde. Union Berlin'e baktığımız zaman arkadaşlar son maçında Bayern Münih'e karşı oynadı. 2-0'lık bir mağlup oldu. Maçtaki istatistiklere baktığımız zaman iyi de bir mücadele verdiğini söyleyebiliriz. Bayern Münih de bu maçta gerçekten etkisiz kaldı biraz da. Topu ayağında tutmaya başarabiliyor ama hücuma gitme anlamında biraz zayıf kaldığını söyleyebilirim. O da koronanın verdiği aradan dolayı olsa tekrardan kendine gelecektir ve maçlarda çok fazla gol atacaklarını düşünüyorum ben Bayern Münih'in de. Union Berlin de iyi bir mücadele verdi kendi evinde. Dediğim gibi bu maçta da iyi bir mücadele verecektir. Karşılaşmaya baktığımız zaman ise aralarında geçen son 10 maçlarda Hertha Berlin'in kendi evinde 2-2'lik, 2-1'lik ve 1-1'lik. Zaten aralarında oynanan son 4 maçın 2 tanesi 2-3 gol bitmiş. Bu maçlarında ben 2-3 gol biteceğini düşünüyorum. Oyuncuların 70'ten sonra kondisyonları da düşecektir diye düşünüyorum birazdan. O yüzden 2-3 gol şeklinde bu maçı da değerlendirebilirsiniz açıkçası. Diğer bir maçımıza geçtiğimiz zaman da baktığımız zaman ev sahibine 1.65 bir oran vermişler. Beraberle 3.10, MS2 ise 3.45. Bu maç hakkında çok fazla girmenizi önermiyorum. Önermiyorum dediğim taraf bahsinden ziyade buna da bir gol bahsi oynamanızı önereceğim. Çünkü Wehen arkadaşlar 28 puanda 16. sırada yer alıyor. En son maçını da kazandı. Agresif bir futbol oynayacağını düşünüyorum. Ki son maçında Stuttgart'a karşı ikinciydi Stuttgart. Dakika 90'da sanırsam bu maçı da biz oynamıştık. Stuttgart'a da 2-3 gol oynamıştık. Hatırlayanlar varsa kazanmıştık ayın 16'sında oynanan mücadelede. 90'da penaltıdan attı. Maçı ben takip ettim. İyi bir mücadele veriyorlar. Ben bu Wehen'in bu maçta da yine totalde 2-3 gol biteceğini düşünüyorum. Aynı kaderi paylaşacaklardır diye düşünüyorum Stuttgart'ta. Kim galip gelir bilmiyorum ama gol olaraktan 2-3 gol biteceğini düşünüyorum. Bundesliga 2. Lig'de de çoğunluk 2-3 gol şeklinde olacağını düşünüyorum. Bu maç hakkında çok fazla detaylı analize inmek istemedim.
Dediğim gibi aynı analizleri yapacağız. Tekrardan vereceğim ben. Ondan sonra 23'ünde Bundesliga'da güzel maçlar var. Aynı şekilde buradan da vereceğim. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Kendi aralarında Heidenheim'in evinde oynadığı maçlara baktığımız zaman kısır geçmiş. Ama dediğim gibi bu maçta da bir 2-3 gollük var. Çünkü son sıralarda yer alan, düşme hattından çıkmak isteyen Wehen biraz agresif futbol oynayıp gol bulacaktır. Ev sahibinin de bulmasıyla ve yine 2-1'lik bir skor bekliyorum. Bu sefer ev sahibinin bir galibiyeti gelebilir. Bu yüzden değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Herkese başarılar arkadaşlar. 3 maç verdim. 2 tanesi 22'sinde, bir tanesi yarın oynanacak mücadele. Değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. 2 maç. Herkese ben başarılar diliyorum. Video like atıp kanala abone değilseniz, yani abone olursanız destek olursanız seviniriz. Videolardan direkt haberdar olmak için de kanalın bildirimlerinin zil sesini açarsanız sevinirim. Herkese teşekkürler arkadaşlar. Maçlar hakkında kendi yorum ve görüşlerinizi bırakırsanız sevinirim. 23'ünde görüşmek üzere maçlarla.